Dostum. Verin sana. Para. Para. Gel. Gel buraya.
Şerafettin. Neydi soyadı?
Türker.
Türker. Şerafettin Türker'in evinin bahçesi.
Şahsın bahçe olarak kullandığı boş alanda ekmiş olduğu kenevir bitkisinin tepeden görünümü.
Çek oradan.
Şüpheli isimli şahsın ahır olarak kullanmış olduğu bölümde kapının hemen üst tarafındaki boşlukta yapılan aramada kullanmış olduğu emarelerin tohum ve poşetler içerisinde tohum ve o tohumları hassas tartıyla kullandığı cihaz.
Varsa muhtemelen sökmüşler. Ya Ya tipine baksana. Sulardan zaten bulunur yani.
Dışarıya çıkalım. Güneş ortamında çekilen görüntüsünde şişelerin içerisinde tohumların çıktığı
Çekiyor mu?
şişe içerisinde ve hassas tartı. Yine poşetlerin içerisinde yine kenevir bitkisini yetiştirmek için kullanılan tohumları.
Şunda da bir şey var. Şöyle.
Bahçesinin içerisinde kenevir bitkisinin bulunduğu tespit edilmiştir. Şu anda kenevir bitkisinin görüntüsüdür. Bahçenin bakımının yapıldığı çok açık bir şekilde ortada olduğu, kamufle etmek için sadece kenevir bitkisi değil, domates, mısır adı verilen diğer tarım bitkilerini de yetiştirerek gizlenmeye çalışıldığı anlaşılmaktadır. Bahçenin hemen diğer kapısına yönelindiği sırada yine kenevir bitkisinin bir parçasının, bir toplu parçasının buraya ekildiği tespit edilmiştir. Suç delillerinin bulunduğu.
Onu da çek.
Yine bahçenin içerisinde devam eden araştırmada gizlenmiş bir şekilde yine kenevir bitkisinin bir bölümünün buraya ekildiği tespit edilmiştir. Yakından görünümü.
Yakın olarak çekilmişi ve uzaklaştırılmış. Ekildiği tespit edilen görüntü.
İçeriye sür yoksa şimdi köpek hep yer olur.
Kenevir bitkisinin köy muhtarı 1, 2, 4,
Uzat ki taşınması kolay olsun.
Şu ne ya?
Boylarını söyledin mi? O da o da o da o da.
5,
Boylarını söyledin mi?
Boylarını en son kayıt bitince yerde çeker gösteririz.
Tahmini boyları 1,5
5, 9,
Öyle satılmış yerler var ya.
10,
Bunlar tohuma bağlar. Bir gün sonra bağlar. Tohuma bağladılar, çiçekler kuruturlar. O dalını sarar isterler.
Ağaçlaşmış artık. 1, 2, 3, 4, 127. Ele geçirildikleri.